Emanet dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle Seher ve Yaman'ın mutlu olmasını istiyorsanız ve Zuhal'in hapisten çıkmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Seher ve Yaman bundan sonra mutlu olabilecekler mi? İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Ali'nin yeni aşkı kim olacak? Zuhal yeniden konağa nasıl dönecek? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Yaman Seher'e daha da çok yakınlaşmaya başlayacak. Yaman artık Seher'e tamamen aşkını itiraf edecek. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'e çeşitli sürprizler de yapacak. Seher de bu sürprizleri görünce çok mutlu olacak. İkbal ise Seher ölmediği için yeni kötülükler yapmaya başlayacak. Diğer yandan da Zuhal'in hapisten çıkacağı günler yaklaşacak. Onun için Seher'in çok büyük tehlikeler bekleyecek. Eğer Seher ve Yaman dikkatli olmazsa aşkları ciddi derecede zarar görecek. Ziya ise Yaman'a gerçekleri şimdilik anlatmayacak. Çünkü Ziya konaktaki huzurlarının bozulmasını istemeyecek. Ziya bu hatayı yaparak herkesin hayatını tehlikeye atmış olacak. Çünkü İkbal herkesin sonunu getirene kadar asla pes etmeyecek. Büyük ihtimal ile İkbal'in gerçek yüzünü Melahat ortaya çıkaracak. Çünkü Zuhal'in yaptıkları Melahat'in gerçekleri ortaya çıkarmasına sebep olacak. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Zuhal avukatı ile görüşmüştü. Zuhal avukatından yüklü miktarda para istemişti. Avukat da bu isteği İkbal'e ileteceğini belirtmişti. Önümüzdeki bölümde Zuhal bu parayı İkbal'den alacak. Zuhal bu para ile hapisteki hakimiyetini ilan etmiş olacak. Hapisteki kişiler de para için Zuhal'in tarafına geçecek. Yani artık Melahat'in gücü sona erecek. Melahat'in gücü sona erdiği için de Zuhal ve İkbal'in sonu da tamamen yaklaşacak. Çünkü Zuhal hapisten çıksa bile Melahat ona zaraat vermeyecek. Melahat Zuhal yüzünden yenildiği için o ve İkbal'e savaş açacak. İkbal ve Zuhal ilk başlarda Melahat'in tehditlerini önemsemeyecek ama sonrasında Melahat gerçekleri Yaman'a gönderecek. Bu da İkbal'in sonu olacak. Çünkü Yaman gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'i hapse gönderecek. Bu süre içinde Zuhal hapisten çıkacak. Zuhal hapisten çıktığı gibi konağa geri dönmeye çalışacak. Zuhal'in konağa dönmesi şimdilik gerçekleşmeyecek. Tabii ki sonradan Seher'in hata yapması ile Zuhal konağa tekrardan dönecek. Zuhal'in konağa döndüğü gün Seher'in sonu olacak. Ama yine de bu ölümsüz aşkı kimse yenemeyecek. Yaman gerçekleri öğrendiği için Zuhal ve İkbal'i cezalandıracak.
Böylece Seher ve Yaman tüm tehlikelerden uzakta çok mutlu olacak. Peki sizce Seher, Zuhal'in yeniden konağa dönmesine izin verecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher ile birlikte güzel günler geçirecek. Yaman bu vakitten sonra Seher'i asla yalnız bırakmayacak. Yaman Seher'i yalnız bırakırsa onun başına kötü bir şey geleceğinden korkacak. Bu yüzden Yaman her zaman Seher'in yanında ona eşlik edecek. Seher bu kazayı geçirdiği için Yaman ona daha da çok bağlanacak. Çünkü Yaman bu sürede geçmişini düşünecek. Yaman Seher'in annesi ve babası gibi elinden kayıp gideceğini sanacak. Yani Yaman da Seher'i kaybetme korkusu başlayacak. Bu yüzden İkbal sayesinde Yaman ve Seher arasındaki aşk daha da güçlenecek. Eğer İkbal Seher'i merdivenlerden atmasaydı sonsuz aşk açığa çıkmayacaktı. İkbal kötülük yaptıkça Seher ve Yaman'ı daha da çok yakınlaştıracak. Bu sayede Yaman ve Seher'in aşkı ölümsüzleşecek. Ama İkbal'in Seher'i merdivenlerden aşağıya atması Ziya'yı da geçmişine götürecek. Ve Ziya bunun üzerine Seher'in ablasının ölümünü hatırlar olacak. Ziya, İkbal'in Seher'i öldüreceğini düşünecek. Ziya, İkbal'in kötülüklerine dayanamadığı için her şeyi Yaman'a söyleyecek. Tabii ki de her zamanki gibi Ziya bu hamlesinde başarısız olacak. Çünkü Ziya yine İkbal'in sahte gözyaşlarına inanacak. Bunun sonucunda da Ziya gerçekleri bir süreliğine daha gizli tutacak. Yaman ise Ziya'nın tedirgin halinden hiç şüphe duymayacak. Yaman Seher ile ilgilendiği için gerçeklerin peşine düşmeyecek. Önümüzdeki bölümde Seher ve Yaman'ın hayatı tamamen değişecek. Çünkü İkbal'in son planı yine başarısızlıkla sonuçlanmıştı. İkbal'in yaptıkları Seher ve Yaman'ın daha da yakınlaşmasına yardım etti. Bu yüzden bundan sonra İkbal'in kötülükleri ters etki gösterecek ve Seher ile Yaman'ın arasındaki bağ çok kuvvetlenecek. Ardından Yaman asla Seher'i yalnız bırakmayacak. Çünkü Yaman Seher'e bu olaydan sonra seni bırakmamam gerektiğini anladım demişti. Bu yüzden Yaman her anını Seher ile geçirecek. Hatta Seher ve Yaman sahneleri bol bol karşımızda olacak. Seher gün geçtikçe iyileşmeye başlayacak. Ama Yaman bir an önce evliliklerinin gerçek olmasını isteyecek. Tabii Seher de bunu görüp ne yapacağını bilemeyecek. Sonradan Seher, Yaman'ın kendisinden uzaklaştığını fark edecek ve Seher bu defa Yaman'a yakınlaşacak. Seher ve Yaman yakınlaşınca bundan sonra daha da güzel sahneler gelecek. Çünkü Seher ve Yaman birlikte mutluluklarının tadını çıkaracak ama İkbal ve Zuhal bu birlikteliğe gölge düşürecek.
İkbal ve Zuhal tüm yaşadıklarından dolayı Seher'i sorumlu görecek. Bu yüzden Zuhal cezaevinden çıktığı gibi Seher'e zarar vermeye çalışacak. Hatta Zuhal İkbal ile de işbirliği yapacak. Ve Zuhal'in tek amacı Seher'in sonunu getirmek olacak. Ama öncesinde Zuhal cezaevinde eziyetler görecek. Çünkü Melahat Zuhal'e yaptıklarının hesabını teker teker soracak. Bu yüzden Melahat Zuhal'e çeşitli eziyetler de edecek. Zuhal de cezaevinden çıkmayı dört gözle bekleyecek. Tabii ki o zamana kadar Zuhal bu olanlara sessiz kalacak. Ama sonrasında Zuhal Melahat'ten intikamını alacak. Ama bu intikam Zuhal'in sonunu getirecek. Çünkü Zuhal Melahat'in oradaki iktidarına zarar vermiş olacak. Melahat'in elinde İkbal'in ses kaydı bulunmaktaydı. Melahat önce İkbal'e santaj ve tehditlerde bulunacak. Sonrasında da gerçeklerin olduğu ses kaydını Yaman'a gönderecek. Bu ses kaydının ortaya çıkmasıyla İkbal ne yapacağını bilemeyecek. Hatta İkbal bunların bir iftira olduğunu söyleyecek. Ama Yaman'ın İkbal'e güvenmesi hiç de kolay olmayacak. Çünkü öncesinde de Yaman Ziya'nın sözlerinden iyice şüphelenecek. Hatırlarsanız Ziya, İkbal'in Seher'e yaptıklarını anladı. Ziya, İkbal'in tüm kötülüklerini gördükçe buna katlanamaz hale gelecek. Ve Ziya, Yaman'a İkbal'in gerçek yüzünü anlatmaya çalışacak. Ama bu ilk zamanlar hiç de kolay olmayacak. Çünkü İkbal yine Ziya'nın duygularıyla oynayacak. İkbal, Yaman'ın kendisini öldüreceğini söyleyecek. Sonunda Ziya, Seher'e yapılan kötülükleri kaldıramayacak ve Ziya hata yaptığını fark edecek. Bunun sonucunda da İkbal'in kötülükleri ortaya çıkacak. Yaman da İkbal'i en ağır bir şekilde cezalandıracak. Yani sonunda İkbal de yaptıklarının cezasını çekmiş olacak. Bu analiz videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Dizimizin devam etmesi için kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.